Veysel'den Hajrovic'e doğru. Hajrovic Umut'un hareketlendiği bölgeye topu gönderme düşüncesindeydi. Galatasaraylı futbolcular Umut Bulut'a bir faul olduğu yönünde itirazları var. Karşılaşmanın hakemi Özgüç Türkalp'e, Roberto Mancini'nin de aynı yönde sistemkar bir yüz ifadesiyle karşıladı. Az önceki bir parçasıydı bu genç oyuncuların sarı kırmızılı renklere bağlanması.
Planlamasının bir pozisyonu.
Serbest vuruşu kullanacak Galatasaray.
Hajrovic.
Özgüç Türkalp barajı ayarlıyor. İzzet Hajrovic topun gerisinde, dakikalar 13'ü gösteriyor değerli futbol severler. Mehmet kalesinde dikkatli. Hajrovic sol ayağıyla geldi vurdu. Mehmet direğin dibinde bloke etti. Galatasaray.
Lucas yalnız ayaklarına hakim bir oyuncu. Evet.
Tez topu çeyrek daireye koydu Brezilyalı. Hemen Emre ile oynadı. Emre'nin ortası. Kafayı bir kez daha Yaşar vurdu. Atak devam edecek. Lucas ceza sahası içinde. Şimdi Emre. Emre vurdu, kaleci Mehmet. Diler.
Yalnız bu Teles'in ortaları da çok isabetli yani. Sola bileği çok iyi.
Yine Lucas çok sert vurdu direkt ve Mehmet. Lucas Ontivero şu ana kadar ilk çeyrek saatlik dilimde maçın en parlak ismi.
Göreceğiz.
İşte Lucas Ontivero böyle vurdu.
İçeride.
Şuradan görebildiğimiz kadar topun tamamı geçmiş gibi duruyor ama beyaz çizgiyle temas etmemesi lazım topun. Kaleci Mehmet arkadaşlarına sinirlendi. Atak böyle gelişti. Burada bir Tokatspor savunmasının offside beklentisi vardı. İzzet Hajrovic savunmanın arkasına doğru hareketlendi.
Golü veren Lucas.
Lucas'ın pası asiste dönüştü. İzzet Hajrovic de tek bir dokunuşla kaleci Mehmet'in yanından topu filelere yolladı.
Dedim.
Karşılaşmanın 25. dakikasında.
Az evvel bir şey söyledim. Sol ayaklı oyuncuların önemi iki sol bek işbirliği.
Serkan hatasını telafi edecek ama bir hata daha oldu şimdi. Yekta aldı topu. Yekta vuruşunu yaptı. Müthiş bir gol attı. Yekta'dan müthiş bir gol.
Gerçekten. Mükemmel vurdu.
Farkı ikiye çıkar. İşte Yekta'nın jeneriklik golü. 40'ta farkı ikiye çıkartan gol oldu bu sevgili futbol severler.
Yekta da
Salih'le oynadı. Salih Dursun ondan Umut'a, Umut'tan Hajrovic. İzzet Hajrovic bindirme Veysel'den. Veysel ceza sahasında. Veysel son çizgide. Veysel ve gol!
mükemmel bir vücut çalımı attı yalnız.
Galatasaray Veysel'le farkı 3'e yükseltti. 83. dakika.
Ajrovic'in en büyük özelliği hiç telaş yapmıyor. Çok sakin bir oyuncu.
Veysel'in sağdan bindirmesi çok etkiliydi. Bir vücut çalımıyla kaleci Mehmet'i de yere düşürünce dar açıya rağmen golü yaptı Veysel. 83'te farkı 3'e yükseltti Galatasaray.
Şimdi dediğimiz gibi bak ortada başladı, sağ bek oynadı, sağ öne geçti Veysel. Yine.